They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else will succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Videoyu gece başlattım. Hazırlıklar gece başladı çünkü bugün ELİZLE birlikte çekimimiz var ve bu ELİZ'le bizim birlikte olan ilk çekimimiz değil ama ajansta olacak ilk çekimimiz biraz daha profesyonel. Ee, İstanbul'a gidiyoruz. Yanımda ablam ve Emine de var. Ablam da gelecekti zaten bana yardımcı olsun diye. Burak işleri yoğundu ve ablam geleceği için dedim ki sen gelmeye de bilirsin. Ablamla hallederiz. Bir iki saat çekim sürecek. Belki biraz dolaşırız sonra döneriz. Eliz'in keyfine bağlı. Ee, bakalım. Çok heyecanlıyım. Ee, Bioderma ile olan bir işbirliğimiz. Bioderma benim zaten çok sevdiğim bir marka ve böyle işbirliği için geldiklerinde çok mutlu oldum. O yüzden ajanstakiler dedi ki Fatma daha profesyonel bir çekim istersen gel burada çekelim. Ben de tabii ki dedim. Böyle giyindik. Böyle beyaz giyerseniz iyi olur dediler. O yüzden beyaz giydik. Sabah Eliz'in Pankek yaptım. Kahvaltısını yaptırdık. Ek gıdalarını yanıma aldım. Her şey tam takım. Gidiyoruz. Sadece şu an e, batarya fazladan almadığımı fark ettim. Yapacak bir şey yok. Unuttum. Çünkü bir şeyleri unuttuğumu biliyordum. Neyse şöyle güzel bir makyaj yaptım. Hafif, çok yoğun olmayan. Şimdi durduk. Benzinimizi fulluyoruz. Sonra artık ya tost yemeye falan gideriz. Çünkü hiçbir şey yemeden evden çıktık. Saçlarımı da şöyle dalgalı yaptım. Bunu düzleştiriciyle yaptım ve beğendim. Uzun zamandır böyle yapmıyordum. Umarım güzel bir yolculuk olur. Eliz'de çıktığımız ilk uzun yol. Umarım bizi yormaz. <laughs> Biz onu yormayız. O bizi yormaz. Ellerim buraya değecek Eliz. Tamam. Tamam annesi.
Eliz adam oturuyor. Oturacağı yerde sil de ıslanmasın çocuklarını.
Gel Emine.
Evet.
Bakın.
Koltuk rahatmış ya.
Yasada mola verdik. Şimdi tost yiyeceğiz. Kahvaltı bile yapmamıştık.
Aa.
Ayran içeceğiz. Sonra yola devam ki. Devam ki, meram ki. Arkanı görme, oyuncakları görme. <laughs> Annesi nasıl bakıyor çocuğum benim.
Sen üç tost mu söyledin?
<laughs>
Am. Dinlenme tesisinde tost da yiyemezsin.
Benim. Benim.
Benim de Eliz.
Benim.
Benim.
Hayır Eliz'in.
Amam amam amam.
Anlıyorum. İlk işlem başarıyla sonuçlandı. <laughs>
Hadi bay bay yap. Gidiyoruz. Bay bay.
Yolculuk devam.
Bay bay Eliz.
Yolculuğa devam ediyoruz, evet.
Devam ki.
Mutluyuz, keyfimiz yerinde. Şimdi bir Starbucks'tan kahvemizi alacağız.
Küçük kedicik.
Sonra oradan gidiyoruz.
Gel. Gel. Kedicik nerede? Gel buraya dur.
Emine geç kanki. Sen benim çantayı da. Yolculuğumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an oksijende durduk. Orhan Gazi'deyiz. E, ablam bir lavaboya girmek istedi. E, Eliz de uyudu tekrar. Şimdi az bir yolumuz kaldı yani. E, elli dakika falan gösteriyor direkt ajansa. Öyle güzel gidiyor şimdilik. Gayet güzel geçiyor. Değil mi anneciğim? Ay aşkım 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 aşkım. Kitabı nerede? Kitabı kitabı. Bu Eliz'in kitabı. Kahvelerimiz.
Yapışıp yakasına diyemedim. Eyvallah
<laughs>
ben de sağ solum yaman olsun.
Hadi Eliz. Abla.
Düşünce yoksun. Yanım eksik var oldu oldu. Buralar yanıyor da gel, bırak aramıza gel.
Ve biz indik. Şimdi ajansa doğru gidiyoruz. Cümbür cemaat. Eliz'in de uykusu geliyor. Dayanır. Bir saat hemen çekim olacak. Sonra Zorlu'ya geçeriz. Hem Eliz de uyur. Ondan önce bakımlarını yapacağız. Alt alınacak. Mama isterse yiyecek. Mama acıkmış da olabilir vallahi. Hadi bakalım. Kokuyor.
Hadi bakalım. Eliz'in gelişe bakıyorum. Arkadaşlar şu an Eliz ortama uyum sağlamaya çalışıyor. <laughs> Hoş bulduk. Merhaba, ne haber? Ben bir elimi yıkayayım. Lavabo tabii.
Aynen.
Eliz ajansta da mama yemedim demezsin yani.
Gerçekten keyiflerdeyiz. Elimi tutuyor bir de.
Aa.
Acil evlenmem lazım.
Aa, kim var burada? Bak ablalar var.
Evet.
Yapmıyor. Gördün mü? Gördün mü ablaları? Bak turuncu. Şurayı da seversin sen, renkli renkli. Gel.
Ayna seviyor musun?
Gel ayna pozu verelim. Sonra çekime başlayalım, olur mu? Aa, ay bu ne Eliz? Çok güzelmiş değil mi anneciğim? Oh, burası bayağı kalabalık. Herkes Eliz'i sevdi. Eliz'le oynadık. Geziyoruz şimdi bakın. Burada da aynamız var.
Menajer.
<laughs> Kaç kaç kaç. Oy, tabii onlar da lazım. Çantayı getirsin abla. Oradan şey oyuncakları falan lazım.
Eliz, çekime hazır mısın?
Hazırız. Heyecanlıyız ve hazırız.
<laughs> Pantolona bak.
Hazır. Eliz hazır. Birazdan başlayacak çekimimiz. <laughs> Hadi bakalım.
Şu an Eliz Hanım çekimde.
Selam. elli bir Dijital'den.
Eliz çekimde.
<laughs> Müge ve Emine.
Bak menajer kızdan bahsediyor.
Menajer. Menajer. Hmm, tanımıyorum. Tanıyamadım ama neyse birilerini Survivor'dan çıkardım.
Böyle durabilmen için evde de.
Aa.
İnşallah.
Ya Eliz sen yok, sen kal burada.
Harika bir oyuncusun.
Evet.
Alkış Eliz'e.
Katılıyorum kesinlikle.
Alkış, bravo.
Marka projelerde artı olarak isim.
Evet artık sen.
Değil mi?
Bravo.
Eliz alkış. Bir sonraki Dalin reklamı geliyor.
Ay.
<laughs>
Ay.
Pamuk. Pamuk gibisin.
Hadi bakalım. Ceket getirmedik değil mi hiçbirimiz buradan?
Şöyle görelim mi o kısmı? Şu ışığı ben birazcık
Ay bay
Aha, tamam.
çevireyim.
Eliz.
Yapacağı gelmiş.
Işığı birazcık yapacağım çünkü patlatıyor çünkü.
Tamam.
Bay bay Eliz, bay bay yap hadi.
Hadi gidelim. Bay bay yap. Böyle nasıl yapıyorsun? Hadi bay bay.
Hazır mısın? üç, iki, bir. Burada kameraya bak.
Dert misin ya sen?
Dur.
Sen için dert.
Eliz, ilk çekimin nasıl geçti anlatır mısın?
Uykusu geldi Eliz'e. Çok güzeldi.
Prenses. Anlat bakalım biraz
İlk çekimin
Çok
duygularını.
nasıldı?
sevdiler Eliz'i. Bak uyuyacak artık.
Oo, gel.
Eliz şu an.
Hayır, daha geleceğiz Eliz.
Kamera seni sakinleştirmiş.
Evet.
Işıklar yordu çocuğu değil mi? Değil mi teyzem? Işıklar yoruyor seni artık.
<laughs>
Bu ışıltılı hayatı ben seçmedim desene.
Ay seni yerim ya, bebek ya, bebek ya, mis gibi kokuyor.
Anneciğim.
Aa, bak kamera çıkmış bak. Bak bak top var burada bak.
Evet. Eliz ajansta bayağı takıldı.
Şu an çok yordunuz beni diyor. Şey, ünlü, ünlü tribine girdi şu an.
Yine gel.
Hiç muhatap olmuyor kimseyle. Hak ediyor ama.
Hadi bay bay.
Elif'ciğim görüşürüz.
Elif'ciğim görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Teşekkür ederiz. Bay bay.
Haydi bay bay yap.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Sen kolay gelsin.
Bay bay. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz.
Ben gidiyorum.
Görüşürüz. İyi günler.
İyi günler.
Ve çıktık arkadaşlar. En hızlı çekim olabilir. <laughs> Ajanstaki arkadaşlar da öyle söyledi. Gerçekten Eliz'in keyfi yerindeydi. Sağ olsun ablamla Emine de çok yardımcı oldular. Hemen böyle hızlı hızlı çektik ve çıktık. Eliz uyuyor. Çok orada böyle uykusu gelmişti zaten. Yolda uyuyor. on dakikamız kaldı. Zorlu'ya gidiyoruz. Hem bir dolaşacağız, yemek yiyeceğiz. Sonra dönüş yoluna çıkacağız. Ama çok güzel bir çekimdi. İyi ki buraya gelmişim dedim. Çünkü ışık, ortam çok güzeldi. Siz de zaten Instagram'dan takip ederseniz görebilirsiniz çıkan Reels'ta. Çok güzel bir Reels olacak. İnanıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz beni. Şimdi yoldayız. Orada görüşürüz tekrar. Şimdi Zorlu'ya geldik. Ve burada biraz bakınacağım indirimde. Ee, ben hiçbir şeye bakamamıştım, alamamıştım. İndirim de burada bitmiş gibi. <laughs> Birkaç bir şey bakacağım. İndirimde dediğim gibi hiçbir şeye bakamadım. Neler çıkmış, neler gelmiş bir bakalım bari. Lacivertler ağırlıkta. Bakalım neler var. Bir şeyler beğendim. Blazer falan. Eve gidince gösteririm. Bir de Zara'nın home kısmına geçtik. Şöyle neler var bir bakmak istiyorum. Güzel şeyler buluyorum ben çünkü indirimde. Şurada yastık kılıfları var. Bir de koku bakmak istiyorum. Kokular da güzel oluyor. Bakın mesela çok hoş.
Buradan bayağı bir şey alabiliriz çünkü aşırı güzel şeyler var. Şunlardan istiyorum mesela. Şu, şurada bambulara bakar mısınız? Ev için ayrıca bir alışverişe çıkarız. Ben şu an bir koku bakacağım. İndirimde var mı? Geçiyor anneciğim günün. Güzel mi? Artık yemeğimizi yiyeceğiz. Green salata geldi.
Harika.
Direkt geçeceğiz. Yola trafiğe kalmayalım diyoruz.
Harika, harika, harika.
Dönüşte bir kuzenimin doğum günü, oraya uğrayacağız. Acıktım nasıl? Bitti mi bunun işi? Hı? Bunun işi. Çekmedim sonra. Bundan da alın tavuk makarna. Abi makarna zaten. Bu makarnayı ikimiz yersek doyarız.
Değilim yar değilim yar. Allah gönlüne göre versin.
Eve gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Nedense giderken bana daha kısa sürdü. Dönüşte daha uzun süre gibi sürdü. Ama süre olarak dönüşte daha hızlı geldik. Aslında yolculuk güzel geçti. Eliz bir, bir ara böyle bir sıkıldı. on on beş dakika. Sonra hemen arabadan müzik açtım ona. O şekilde oyaladık. Uykuya daldı, mamasını yedi. Yani tahmin ettiğimden çok daha güzel geçti. Bu zaten bizim ilk deneyimimizdi. Marka Eliz'i çok beğenmişti. Hani özellikle Eliz'de bir çekim olmasını istediler. Biz de böyle profesyonel olsun diye ajanstaki arkadaşlarım fikriydi orada çekilmesi bu reklamın. Ben de ilk deneme diye kabul ettim. Eğer Eliz çok yorulsaydı yolda ve sıkılsaydı asla bir daha gitmezdim ama gayet iyi geçti. O yüzden tekrar böyle güzel bir proje olursa tekrar gitmeyi çok isterim. Zara'dan birkaç parça bir şey aldım. Hemen onları göstereyim size. Ben de böyle hemen üzerimi değiştirip yatmak istiyorum. Duş moduna geçmek istiyorum. Size de birkaç aldıklarımı göstereyim. Ben indirimden pek bir şey alamamıştım bu yıl. Kaçırmıştım. Az önce e, bu mağazada, Zorlu'da, Zara'da şöyle indirim reyonunda güzel bir gömlek buldum. Bunu böyle yazın jeanlerle falan hayal ettim. iki yüz elli liraya aldım. üç yüz altmıştan düşmüş. Bence gayet güzel. Beyazlarla da jeanlerle de çok güzel olur. Şu eşofmanlar da mankenlerde vardı. Son dakika çıkarken denemeden aldım. Umarım güzel olur. Olmazsa değiştireceğim. O yüzden bunları denemem lazım. Altını medium, üstünü X large aldım. Böyle spor New Balance ayakkabılarımla falan çok güzel olur diye düşündüm. Bakın. O yüzden böyle bir şey aldım. Ben bu eşofmanları bir de çok giyiyorum. Bir de Zara'nın şu uzun kollu body'leri de çok güzel. Şöyle kodunu göstereyim. Umarım görebiliyorsunuzdur. Bunu aldım. Bunun siyahı falan da vardı. Böyle e, boğazların içine, yani kazakların, gömleklerin içine de güzel olur. Bir de uzun zamandır blazer arıyordum. E, oversize bir blazer. E, Zara'da buldum. Siyah, düz. Şöyle iki tane düğmesi olan bir blazer. Fiyatı da uygundu bence. Bir şu an her şey arttığı için sekiz yüz altmış liraydı. Large beden aldım. Bunları denemede Instagram'da gösteririm.
Bir de şöyle kırlent kılıfı aldım. Biliyorsunuz ben yeni evime üst e, terasa L bir koltuk aldım. Beyaz. Ona uygun da kırlent istiyordum. Şu kırlentlere bayıldım. Yani normalde e, Salon'dan aldık. Salon'un verdiği kırlentler var. Ama ben biraz daha bohem olsun istediğim için o da böyle kırlentler aldım. Çok beğendim. Koltuğum da keten. Bunlar da ketendi. Umarım güzel olur. Bunları hiç kullanmayacağım. İndirimdeydi. Hepsi iki yüzden yüz altmış liraya düşmüş. İki tane bundan aldım. Bir tane de şöyle aldım. Bunun da iki tarafı farklı ama renklerini böyle tarzını beğendiğim için güzel olacağını düşündüm. Bu kadar da alışverişim. Artık bu videoyu bitireyim diyorum. Hem böyle <laughs> yoğun bir gün olup hem trafik olup hem de video çekmek benim için zordu ama güzeldi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bu arada bugünkü Reels'ı Instagram'dan görebilirsiniz. Takip ederseniz oradan paylaşım olacak. Benim çok içime sindi. Böyle baktık çekilen videolara da çok içime sindi. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.
They tell me.